Esenlikler millet ya da Ayubowan, Sinhala dilinde merhaba demek. Bu sabahki telaşımız UNESCO Dünya Mirası listesindeki Sigiriya Kalesi'ni turist kalabalığı başlamadan önce ziyaret etme isteğimizden geliyor. Ama önce biraz tarih. Kral Kassapa iktidar hırsıyla babasını canlı canlı duvara ördürerek öldürmüş ve tahta geçmiştir. Ancak bu kanlı başlangıç peşini hiç bırakmaz. Üvey kardeşi Moggallana'nın intikam almasından korkarak Sigiriya'yı kendine bir kale değil, adeta bir sığınak olarak inşa ettirir. Güneş doğmadan kuş sesleri ve tarihin kulağımıza fısıldadığı efsaneler eşliğinde zamanında timsah ve benzeri yırtıcıların bulunduğu sulu hendekleri geçerek kaleye tırmanmaya başlıyoruz. Kralda kral, tam 560 cariyesi varmış. Kaleye çıkarken dans eden kobralarla, çikolatanızı çalmak için pusuda bekleyen maymunlarla karşılaşmak pek de olağan. Ayrıca girişte zamanla baş kısmı kaybolmuş bir aslan oyması sizi karşılıyor. Buraya Aslan Kayası denmesinin sebebi de bu. Ve tepeye vardığınızda sadece bir manzaraya değil, tarihe, efsaneye ve doğanın büyüsüne tanıklık ediyorsunuz. Sigiriya dünyanın ilk gökyüzü bahçesi olarak kabul ediliyor. Yani kale yalnızca savunma için değil, güzellik ve ihtişam için de yapılmış. Ben de kendimi rüzgara bıraktım ve düşündüm. Kral olmak kolay ama zamana meydan okumak herkesin harcı değil. Kral Kassapa yıllar sonra kardeşi Moggallana ile savaşa girdi. Atının yanlış bir manevrası ordusunun onu terk etmesine neden oldu. Ve kral yenileyeceğini anlayınca kendi kılıcını çekip intihar etti. Babasını duvara ördürerek tahta çıkan kral kaderin duvarına toslayarak hayata veda etti. Son olarak hırsına yenilme, kendini sev. Görüşürüz.